Merhaba, ben Samed Altuntaş. Antalya Bilim Üniversitesi Ekonomi Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Antalya Bilim Üniversitesi Ekonomi Bölümünü seçmemin sebebi yabancı dille eğitim vermesi ve aynı zamanda iş olanaklarının geniş olması. 3. sınıfta Antalya'nın en büyük otel gruplarından birisinde staj yapma fırsatına sahip oldum. Ardından 4. sınıfta halen Türkiye'nin en büyük tema parkında finans departmanında çalışıyorum. Aynı zamanda Antalya Bilim Üniversitesi'nde okursanız sportif faaliyetlere vakit ayırabilirsiniz. Fırsatlarınız çok fazla. Bunların yanında 5 yıldır Antalya Bilim Üniversitesi tenis takımında oynuyorum. Takımımız üniversitemizin en çok derece yapan spor kulübüdür. Sağ olsun rektörümüz Sayın İsmail Yüksek sportif faaliyetlere, sporculara çok fazla destek veriyor. Gerek sportif anlamda gerekse iş olanakları anlamında organize sanayinin üniversitemize çok yakın bir konumda bulunmasından dolayı Antalya Bilim Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğrencilerine yüksek fırsatlar sağlıyor. Tercih döneminde olan bütün öğrencilere bu sebeplerden dolayı Antalya Bilim Üniversitesi Ekonomi Bölümünü tavsiye ederim. Herkese iyi şanslar dilerim.